Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Bugün ne yapacağız? Yeni bir etkinlik gelmiş. Yani daha önceden Hero etkinliğini size göstermiştim. Onunla ilgili bir video çekmiştim, kısa video. Yine bu video bu tarzda bir şey olacak. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atarsanız, yorum atarsanız sevinirim. Bu gibi videoların devamını istiyorsanız mutlaka yorumlarda belirtebilirsiniz. İlk önce arkadaşlar ben yükleme yaptım ama fazla bir nakit para olmadığı için ben şu anda <laughs> 2 liralık bir nakit şey yaptım. Şuradan hemen giriyoruz. Herhangi bir şey satın alın diyor. 60 jeton aldık. İşte buradan takas yapacağız ama vermiyor mu? Nasıl oldu be? Evet, buradan etkinliğe giriyoruz arkadaşlar. Oradan vermemiş galiba. Biz buradaki şeyleri kullanacağız. Şu elması kullansaydım iyi, neyse. Tamam. Bize bir şey vermeyecek beyler ya. Tamam, 20 harcayalım. <laughs> Şaka gibi ya. 40 harca, bitti bile paramız. Pek fazla bir şey alamadık. Sizin tabi paranız varsa daha güzel bir şeyler alabilirsiniz. Ben videoyu fazla uzatmayacağım. Eğer istediğiniz bir hero varsa onunla ilgili bir video da gelebilir. Zaten buradan arkadaşlar etkinlik kısmı. Ben buradan şu şeyimi de alayım. 50 elmas yükledi. Ben nakit olmadığı için ben sadece göstermek için hem girip hem size gösterdim. Paket alacaksanız da özel paketten ya bunu alın ya bunu alın ya da şu 46 lira olan kostüm veren paket de alabilirsiniz. 275 elmas veriyor. Bu arada videoyu sonuna kadar izleyen arkadaşlara da tekrardan teşekkür ederim. Şimdi bu kadar arkadaşlar video.